Sevgili arkadaşlarım merhaba. Netflix'te 2 sezon boyunca yayınlanan Lupin dizisini biliyorsunuz. İzleyen arkadaşlarımız olmuştur. Ben de bu diziyi izlemiştim ve 2 sezonuyla ilgili de inceleme videolarını diğer kanalımda yapmıştım. Şimdi Lupin dizisinin 3. sezonu çekiliyormuş diyelim. Şimdilik ara verilmiş. Ara verilmesinin nedeni de sette yaşanan hırsızlık. Evet, hırsızlığı konu alan dizinin setini 20 kişilik bir grup ellerinde havai fişeklerle, ki onu orada bir kargaşa, kaos ortamı yaratmak için mi yoksa sevgi gösterisi yapıyoruz demek için mi kullandılar bilmiyoruz ama havai fişeklerle seti basıyorlar ve 300 bin euro değerinde ekipmanı çalıyorlar. Ekipman içinde görüntü, ses, ışıkta kullanılan kamera gibi ışıklandırma ve ses kayıt sırasında kullanılan cihazlar, yani değerli cihazlar bulunuyor. Omar Sy, başrol oyuncusu Omar Sy da setteymiş bu olay yaşanırken ve büyük bir şok yaşamışlar. Çekimlere de bu nedenle ara verilmiş. Bu 3. sezonda acaba dizinin bir yerinde konu edilir mi? Yoksa Netflix'te Lupin dizisinin yaşadığı hırsızlıkla ilgili bir belgesel yapılır mı? Ki bu tür dijital platformlar biliyorsunuz böyle olayları, sansasyonel olayları filme paraya çevirebiliyorlar ki hırsızlığı anlatan bir filmin de hırsızlığa konu olması hem trajikomik hem de burada ilgi çekici olarak değerlendirilebilir. Bakalım ilerleyen dönemlerde Lupin dizisinin 3. sezonun çekimleri ne zaman başlayacak ve bu dizinde yaşanan, dizinin çekimleri sırasında yaşanan hırsızlık olayıyla ilgili daha sonrasında bir yapım gelecek mi veya bir aksiyon alınacak mı, onu hep birlikte göreceğiz. Şimdiden sizlere arkadaşlar iyi seyirler diliyorum. Abone olmayı ve kanalıma yorumlar bırakmayı, destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.